Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Sıfırdan zirveye serimizde 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda fizik konularını sınıf sınıf kazanımlara uygun şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız. Bu videomuzda 9. sınıf fizik bilimine giriş, yani ilk ünitenin konusunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle fizik nedir? Bundan başlayalım. Fizik, uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen gözlem ve deneye dayalı bir bilimdir. En kritik cümlemiz madde ve enerji arasındaki ilişki diyeceğiz. Fizik çok geniş bir konuya sahiptir arkadaşlar. Yani mikro alemden makro aleme kadar geniş bir çalışma alanı var. Mikro çok küçük, makro da çok büyük anlamına gelir. Yani atom altı parçacıklardan tutun evrenin, kainatın tamamını inceleyen bir bilim dalından bahsediyoruz. Bu yüzden fiziğin uygulama alanı çok geniştir diyeceğiz. Fiziğin çalışma alanı içerisinde yer alan konular atom altı parçacıkların davranışları, güneş sistemindeki gezegenlerin hareketi, işte soğutma, yalıtım, LCD televizyonlar, akıllı telefonlar, bilgisayarlar, sağlık alanındaki tomografi, bilgisayarlı tomografi gibi birçok alanda fizik kendisini gösterir diyeceğiz. Yani teknolojik her alanda fizik bilimi karşımıza çıkabilir diyelim. Devam edelim. Fiziğin alt dalları diye bir başlığımız var. Fiziğin alt dalları nelerdir? Biz bunları ne diye şifreliyorduk? Kamyonet diye. Kamyonetin ilk harfi K, katı hal fiziği. Katı hal. İkincisi A harfi, atom fiziği. Üçüncüsü M harfi, kamyonetin M harfi mekanik. Y harfim yüksek enerji ve plazma fiziği. O optik. N nükleer fizik. E elektrik ve manyetizma.
Ve son olarak T de termodinamik. İlk harflerini alacak olursak kamyonet kelimesi çıkacak. Fiziğin alt dalları kamyonet olarak şifrelenebilir diyeceğiz. Hemen birinci alt dalımız olan mekaniğe bakalım. Mekanik, kuvvet, hareket, denge ile ilgilenir diyeceğiz. Mekaniğin kendi içerisinde bölümleri var. Statik ve dinamik. Statik dediğimiz bir cisim kuvvet etkisinde hareketsizse, yani hareket yoksa burada statikten, kuvvet etkisinde hareketliyse cismim dinamikten bahsedeceğiz. Devam edelim. Şimdi burada köprü ve bina fotoğrafları verilmiş. Bunlar nedir? Statiğin konusudur diyeceğiz. Çünkü bir kuvvet var. Kuvvet etkisinde dengede ve hareket olmadığı için statik diyeceğiz. Devam edelim. Mekaniğin diğer bölümü ise kinematiktir gençler. Kinematik dediğimiz kuvvetin etkisiyle ve kuvvetle ilgilenmez, sadece cisimlerin hareketleriyle ilgilenir diyelim. Burada mekaniğin ilgi alanları basit makinalar da olacak. Basit makinalara örnekler yazalım. Makara, bundan hariç kürek, kaldıraçlar, bunları sizler 8. sınıfta zaten gördünüz diyelim. Devam ediyoruz. Elektromanyetizma diğer fizik biliminin alt dallarından bir tanesi. Elektrik ve manyetik alanla ilgilenir diyeceğiz. Elektromanyetizma ilgi alanı nedir zaten? Elektrikle ve manyetik alanla çalışan aletlerin hepsi elektromanyetizmanın ilgi alanına girer. Pusula dünyanın manyetik alanıyla çalışır. Elektrikli otomobil zaten elektrikle çalıştığı için elektromanyetizmanın ilgi alanına girer diyeceğiz. Elektromanyetizma kendi içerisinde elektrik ve manyetizma diye ayrılır. Elektrik kısmında biz elektrik yüklerini, elektrik yüklerinin etkileşimlerini göreceğiz. Elektriğin durgun haldeki yüklerin etkileşimiyle ilgilenen bölümüne statik diyoruz. Biraz önce de mekanikte de statik demiştik. Statikken cisimler kuvvetin etkisiyle hareket etmiyordu. Burada da diyor ki durgun haldeki yükler, yani statik bana hangi anlamı çağrıştıracak artık? Durgun. Ben statiği gördüğümde durgun kelimesini anlayacağım. Burada durgun elektriğim var. Hareketli yükler ve etkileriyle ilgilenen bölüme ise elektrik adı verilir. Durgun elektrik kısmına, durgun yüklerle ilgilenen kısmına ne diyormuşuz? Statik elektrik. Hareketli yüklerle ilgilenen kısmına ise direkt elektrik diyoruz diyeceğiz.
Elektriğin çalışma alanları günlük hayatta çok yoğun aslında. Bunlar karşımıza çıkan bazı basit örnekler. Yün kazağı çıkarırken duyulan çıtırtılar, arabadan inerken gerçekleşen elektrik çarpması, yıldırım ve şimşek gibi doğa olayları, burada bir yük boşalımı, yük aktarımı mevcut. Elektrik akımı, telefonları şarj ederken oluşan akım, potansiyel farkı ve kavramı, bazı canlıların doğal savunma mekanizmaları. Gençler bakın bu güzel bir örnek. Nedir? Bazı balıklar kendilerini tehlike anında hissettiklerinde 220 volttan çok daha büyük potansiyel fark oluşturup rakiplerini ya da düşmanlarına elektrik çarpabiliyorlar diyeceğiz. Devam edelim. Manyetizma kısmında mıknatıslar ve manyetik özelliği taşıyan cisimler ilgilenir diyeceğiz. Devam ediyorum. Manyetizma ile açıklanan olaylar. İşte mıknatısların birbirini itme çekme kuvveti, dünyanın manyetik alanı, dünyanın manyetik alanıyla pusula iğnesinin sapması ve şu çok güzel bir örnek, kuşların bazı canlıların yerini manyetik alanla bulması. Bazı göçmen kuşlar gençler göç ettikten sonra tekrar eski yuvasına dönerken dünyanın manyetik alanını kullanır diyeceğiz. Bu alanla ilgili bazı meslekler sorulursa elektrik, elektronik mühendisliği ve öğretmenliği diyebiliriz. Örnek var. Şimdi sorumuzda denilmiş ki hangileri mekanik, hangileri elektromanyetizma ile ilgilidir? MR cihazının çalışması, MR cihazı elektromanyetizma ile alakalıdır. Sıradan yere düşen vidanın yerine takılması, vida bir nedir? Basit makinadır. Yani ilgi alanı burada mekaniğin ilgi alanıdır. Cep telefonlarının şarj edilmesi elektromanyetizma. Makara nedir? Bir basit makinadır. Bu yüzden ne diyeceğiz? Mekanik diyeceğiz. Devam edelim. Fiziğin kullanım alanları ile ilgili verilen olaylardan hangileri elektromanyetizma ile ilişkilidir diyelim. Gemilerin pusula ile yön bulması, bu elektromanyetizma, zaten pusula manyetik alanla çalışıyor. Telgraf ile mesaj gönderilmesi. Gençler, telgraf ile mesaj, burada bir verici mevcut.
Burada da bir alıcı mevcut. Verici ile alıcı arasında bir elektrik hattı oluşturulur. Verici mesajını bu şekilde iletebilir. Yani telgrafla mesaj gönderilmesi de nedir? Elektromanyetizma diyeceğiz. Hızlı trenlerin çalışma prensibi elektromanyetizma ile ilişkilidir. Bir tenisçinin raketle topa vurması elektromanyetizma ile ilişkili değildir diyelim. Devam edelim. Diğer fizik biliminin alt dalı termodinamik. Termodinamiği gördüğümüzde ısı ve sıcaklık aklımıza gelecek. Biz şu kelimenin başındaki 4 harfi termi çok sık kullanıyoruz gençler. Şurayı çok sık kullanıyoruz. Şimdi bazı örnekler yazacağım. Siz de evet kullanıyoruz diyeceksiniz. Termos. Bakın termle başladı. Başka? Termometre, termostat ya da termal gibi, bu daha fazla artırılabilir. Isı ve sıcaklıkla alakalı çoğu kelime term kelimesiyle başlar diyelim. Devam edelim. Termodinamiğin üzerinde çalıştığı konular, maddelerin sıcaklıkları, ısı alışverişi ya da sıcaklık değişimi, doğadaki yağış gibi, rüzgar gibi doğa olayları, ısıtma soğutma sistemleri, klima olabilir, yalıtım malzemeleri, besinlerden enerji elde edilmesi ve süper iletkenlik termodinamiğin üzerinde çalıştığı konulardır diyelim. Devam edelim. Bir sorumuz var. Fizikle ilgili hangileri termodinamikle ilişkilendirilir? Buzulların erimesi. Termodinamikle ilişkili ise biz ısı ve ne arayacağız? Sıcaklık arayacağız diyelim. Buzulların erimesinde bir ısı alışverişi mevcut. Pikniğe gidildiğinde termos ile çay götürülmesi. Termos kelimesinin bakıyorum ilk 4 harfi termden oluşuyor. Yani ne diyeceğiz? Termodinamikle alakalı. 3. Sıcak su torbalarının etrafına kılıfla kaplanması. Burada nedir? Bir ısı yalıtımı mevcut. Sıcak su kaynaklarından enerji edinilmesi nedir? Termodinamikle alakalı. Burada 5. öncülüm, yeryüzünde belirli yüksekliklere çıkıldıkça hava basıncının azalması, bunun termodinamikle bir alakası yoktur diyelim. 4. Optik. Madde ve ışık arasındaki etkileşimi inceleyen fizik biliminin alt dalıdır. Optiğin uygulama alanları aynalar, mercekler, kırılma, görme olayı, renk, fotoğraf makinesi gibi birçok nedir? Uygulama alanı mevcuttur diyeceğiz. Ama burada dikkat etmemiz gereken en önemli uygulama alanı nedir? Fiber optik kablolar. Fiber optik kablolar bazı öğrenciler tarafından kablo kelimesini görüp elektrik kabul ediliyor. Hayır arkadaşlar, fiber optik kablolar bilgiyi ışıkla ilettiği için içerisinde ayna bulunur. Bu yüzden fiber optik kablolar optiğin ilgi alanına girer diyelim. Devam edelim. Bu alanla alakalı bazı meslekler optisyenlik ve göz doktorluğu olabilir diyelim. Optikle birlikte astronomi, fotoğrafçılık, tıp ve mühendislik alanları ortak çalışmalar yürütür diyelim. Çünkü hepsinin optikle bir alakası var. Astronomi nedir? Uzay bilimi. Uzayı inceleyebilmek için yapılan teleskoplar neyle alakalı? Optikle alakalı diyelim. Devam ediyoruz. Katı hal fiziği kristal yapıdaki malzemelerin özelliklerini inceler. Mikroskobik ve makroskobik özellikleri. Bu da şu demek aslında, kısaca bütün özelliklerini inceler diyeceğiz. Devam edelim. Burada elektriksel, manyetik, optik ve termal denilmiş ama katı hal fiziği bütün özelliklerini inceler diyelim. Devam ediyoruz. Katı hal fiziği nanoteknoloji ve süper iletkenlikle alakalı çalışmalar yapar diyelim. Katı hal fiziğinin uygulama alanları: kalem ucu, granit tencereler, akıllı kumaşlar, leke tutmayan duvar boyaları, hafızalı metaller. Bakın gençler, bunu yine götürüp elektrik ve manyetizma demiyorsunuz. Şarjlı piller ve güneş pilleri kimin ilgi alanındaymış? Katı hal fiziğinin ilgi alanındaymış diyelim. Burayla alakalı verilecek bir meslek örneği ise gençler, mikroelektronik mühendisliği olabilir. Fizikle ilgili verilen olaylardan hangileri katı hal fiziğiyle ilişkilidir denilmiş. Burada bir cam yünü kelimesi var. Isı ve ses yalıtımında cam yünü kullanımı. Cam yünü burada katı hal fiziğiyle alakalıdır diyelim. Birinci öncülümüz doğru olur. İki, tesisatta kullanılacak plastik boruların dayanıklılığı. Biz biraz önce dedik ki katı hal fiziği neydi? Maddelerin bütün özellikleriyle ilgilenir. Burada da katı hal fiziği mevcut. Işın suda kırılması optikle alakalı. Bilgisayarlarda kullanılan silikon devrelerin işlem hızı katı hal fiziği ile alakalıdır diyelim. Doğru cevabımız 1, 2 ve 4 olur.
Altıncı fizik biliminin alt dalı atom fiziği. Atom fiziği gençler, şimdi atomun kısaca yapısı şu şekilde. Bir elektron bulutumuz mevcut ve ortada atom çekirdeği, yörüngelerde elektronlarım var. Atom fiziği bu boyuttaki, atom boyutundaki çalışmalar yapan fizik biliminin alt dalıdır. Atomun yapısını inceler, atomların ve moleküllerin birbirleriyle etkileşimlerini inceler diyeceğiz. Atom fiziğinin uygulama alanları nedir? Nanoteknoloji, 3D yazıcı, yapay zeka ve kuantum bilgisayarlarını gördüğümüzde soru bankasında neyi işaretliyoruz? Atom fiziğini işaretliyoruz diyelim. Devam edelim. Bu alanla ilgili meslek nedir? Atom mühendisliğidir diyeceğiz. Devam. Bir sorumuz var. Fiziğin uygulama alanları ile ilgili verilen örneklerden hangileri atom fiziği ile ilgilidir? Atomun yapısının incelenmesi doğru. Hücre içerisine girecek nanorobotların yapılması, bu da atom fiziği ile alakalıdır. Periyodik cetvelin oluşturulması arkadaşlar bu kimya bilimiyle alakalı. Moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimlerinin incelenmesi, bu da nedir? Atom fiziğinin alt dalları, uğraş alanı diyelim. Nükleer fizik, biraz önce bir atom çizmiştik gençler. Tekrardan çizelim. Burada bir atomumuz var ve atomun tam ortasında ne var dedik? Atom çekirdeği. Nükleer fizik aslında nereyle uğraşır? Atomun içerisindeki bu çekirdekle. Nükleer fiziğin diğer adı zaten çekirdek fiziğidir. Atom çekirdeğinin yapısını inceler. Nükleer fizikte radyasyon, işte atom bombası, nükleer santral gibi kelimeler görürseniz nükleer fizikle alakalıdır diyeceksiniz. Nükleer fiziğin uygulama alanları, bakın bu sık sık karşınıza çıkar. Bilgisayarlı tomografi, PET. Bu PET dediğimiz gençler kanser hücrelerinin tespitinde kullanılır. Dünyanın yaş hesabında, işte arkeolojik bir kalıntının kökeninin belirlenmesi, tohum ıslahı gibi konularda nükleer fiziği görebiliriz. Bir de şurada en önemlisi çok sık karşımıza çıkar. X ışınları, röntgen ışını, X ışını nükleer fiziğin kullanım alanı diyeceğiz. Arkadaşlar nükleer fizik çalışmalarında atom çekirdeğine inildiğinde atom çekirdeğinin içerisinde biz şunu biliyorduk çok önceden, proton ve nötron var diyorduk.
Bu çalışmalar detaylandıkça proton ve nötronun da daha küçük yapılardan oluştuğu meydana çıktı. Kuarklardan oluştuğu meydana çıktı. Bundan dolayı da bir alt dal daha gelişti. O da yüksek enerji ve plazma fiziği. Atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalına biz yüksek enerji ve plazma fiziği diyoruz. Atom altı parçacıklarla yapılan deneyler oldukça yüksek enerjilerde yapıldığı için buna ne de deniliyormuş? Yüksek enerji fiziği de deniliyormuş. Devam edelim. Yüksek enerjilerde çalışan diğer bir bilim dalı da nedir? Plazma fiziği. Plazma fiziği maddenin plazma halini inceler. Yıldızların ve güneşin yapısını inceler diyeceğiz. Dünya üzerinde bu enerjinin nasıl üretilebileceğini ve kullanılabileceğini de araştırır diyelim. Yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma konuları da sık sık karşımıza gelen sorulardan bir tanesi. Uzay, roket sanayisi, nükleer ve tıbbi atıkların arıtılması. Burası önemli, bunu çok sık soruyorlar. Bunu not edin, videoyu durdurun, burayı not edin gençler. Uzay seyahatlerinde yakıt miktarının belirlenmesi de aynı şekilde yüksek enerji ve plazma fiziğinin ilgi alanına girer diyelim. Fizik mühendisliği ise bu alanla ilgili mesleğe örnek olabilir. Bizim fiziğin diğer disiplinlerle olan ilişkileri, ilişkili olan bazı kısımlar yazılmış. Kimya, biyoloji, matematik, coğrafya, arkeoloji gibi birçok disiplinle fizik işi dışıdır diyeceğiz. Coğrafya, rüzgarların nasıl oluştuğunu, işte tektonik hareketler, deprem gibi durumların izahında, kimyayla zaten fiziğin birçok ortak yanı var. Arkeolojide çıkan fosillerin yaşının hesaplanması gibi birçok konuda fizik karşımıza çıkıyor diyeceğiz. Arkadaşlar, fizik bilimine giriş ünitesinin ilk videosunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.